Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere yine güzel bir model yapacağım. Yalnız bu modeli daha önce yaptım. Gören arkadaşlar mutlaka vardır. Ee, farklı bir renkle, mavi bir renkle yaptım. Ee, şimdi çok kısa modeli göstereceğim. Birleştirmesini isteyen arkadaşlar var. Birleştirme için yapıyorum. Şöyle başlayalım. Kısa bir şekilde örüp şimdi birleştirme yapacağız. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane zincir çekiyoruz. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci zincire kadar sayıyorum. yedinci zincire batarak bir sık iğne yapıyorum. Şöyle. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir daha çektim. İlk zincirin içine batıyorum. Bu şekilde birleştiriyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyoruz. Tığımızın başını iki defa doluyoruz. Şurada oluşturduğumuz küçük boşluğun içine batarak dörtlü trabzan yapıyoruz. Bir zincir, tekrar iki doladım. Aynı boşluğa yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört defa da çekiyorum. Bir zincir, iki doladım. Önce bir ilmek alıyoruz. Sonra iki, iki, iki şeklinde. Bir zincir. Şimdi üç tane yaptık. Buraya on tane bu şekilde trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Aralarda bir tane zincir çekerek on tane trabzan yapıyoruz. iki, dört, beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on trabzanı tamamladım. Ee, tekrar yedi zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Geliyoruz şuraya. Dip kısmı. Buraya batıyoruz.
Bir sık iğne ile birleştiriyoruz. Şimdi bir zincir çekiyorum. Döndüm. Şöyle devam ederiz. Dönmeyelim. Pardon. Bir zincir çekiyorum. Şu yandaki yedi zincirin içine girerek sık iğne yapmaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, şu şekilde bakın. dokuz, on. on tane sık iğneyi kaldırıyor burası. Şimdi bir zincir çektiğimiz boşluğun içine giriyoruz. bir, iki, üç zincir. Aynı yere tekrar batıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Bir pipirik yapmış olduk. Bir sonrakine batıyoruz. Bir sık iğne. bir, iki, üç zincir. Aynı yere tekrar bir sık iğne daha yapıyorum. İkinci pipirik. Bir sonrakine geçtim. bir, iki, üç zincir. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir sonrakine geçtim. bir, iki, üç zincir. Aynı yere tekrar batıyorum ve bir, iki, üç, dört tane pipirik yapıyorum. Evet, şimdi dört pipirikten sonra bu tarafa devam etmiyoruz. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir. Şimdi yedinci zinciri tutalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir daha. Yine on üç tane zincir çektim. yedinci zinciri niye tuttum? Tekrar buraya geri saymamak için, rahat batabilmek için orayı ayırdım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Alttaki, evet, şuraya hatalı yaptım, pardon. Şimdi bir, iki, üç, dört pipirik yaptıktan sonra arkadaşlar diğer boşluğa geçiyoruz. Buraya bir sık iğne yapıp ondan sonra şimdi yapacağımız işlemleri yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir tutuyorum yedinci zinciri. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Buraya batıyorum. Bir sık iğne ile birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Şimdiki alttaki boşluğa tekrar batıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz şu şekilde. Az önce hemen şu pipili yaptıktan sonra yaptım. Diğer boşluğa geçip ondan sonra yapıyoruz burayı. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Şimdi dönüyorum. Tığımı iki doladım. Buradaki boşluğa dörtlü trabzan yapıyorum. on tane. Bu bir. Arada bir zincirimiz var. iki doladık. iki, bir zincir.
üç, bir zincir, dört, bir zincir, beş, bir zincir, altı, bir zincir, yedi, bir zincir, sekiz, bir zincir, dokuz, bir zincir ve on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyoruz. Geliyoruz şuradaki zincirin dibine batıyoruz. Bu şekilde birleştirip bir tane zincir. Şimdi modelimizi tekrar şöyle çevirelim. Tekrar buradaki zincirin içine giriyorum. Sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane sık iğne. Yine bir zincir çektiğimiz boşluklara giriyoruz. bir, üç tane zincir çekiyoruz. Yani bir tane sık iğne yaptım. üç zincir. Aynı yere tekrar battım. Bir sık iğne daha. Bu şekilde dört tane her boşluğa böyle pipirik yapıyorum. Giriyorum, bir sık iğne yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Tekrar bir tane sık iğne. Bir sık iğne, üç zincir, tekrar bir sık iğne. bir, iki, üç, dört oldu. Şimdi bir sonraki boşluğa giriyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Tekrar şurada yaptığımız işlemlerin aynısını yapıyoruz. Şimdi modelin giderken bu tarafını tamamlayarak gidiyoruz. Bu tarafını da sonradan tamamlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Burayı tuttum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Tuttuğum yere batıyorum. Yani yedinci zincire bir yuvarlak yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincirli aynı boşluğa alttaki tekrar girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincirle tekrar dönüyorum. Tığımı iki doladım. Geliyorum buraya. Boşluğun içine yine on tane e, dörtlü trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, aralarda bir zincirimiz var. on, iki, dört, altı, sekiz, on. Şimdi yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincirle geliyoruz. Buradaki sık iğnenin üzerine batıyoruz. Bir zincirle dönüyorum. Bu boşluğun içine yine on tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, boşluğa giriyorum şimdi. Bir sık iğne, üç zincir, tekrar bir sık iğne. Bir sık iğne, üç zincir, tekrar bir sık iğne. Yine dört tane pipirik yapıyorum buraya arkadaşlar şimdi. Evet, bir sonrakine geçip yine on üç zincir çekip şuradaki işlemlerin aynısını yapıyoruz. Şimdi üç taneyi tamamladım. Bir tane daha yapıp dönüyorum. Evet, bir tane daha tamamladım arkadaşlar. Şöyle üç dilim olsun dedim en azından. Birleştirirken görürsünüz. Bunu istediğiniz uzunlukta yapabiliyorsunuz. İster üç tane yapın, ister iki tane yapın. Daha kısa bir kenar yapabilirsiniz. Uzun yapıp perde yapabilirsiniz. Elbise bluz yapabilirsiniz. Nasıl dilerseniz. Şimdi geldik dördüncüyü de yaptıktan sonra bitirdim diyelim ki istediğim uzunluğa geldi. Buradan üste devam etmiyoruz. Bu tarafını yapmaya devam ediyoruz. üç zincir, bir sık iğne. Aynı şekilde her boşluğa bir sık iğne ile giriyorum. üç tane zincir çekiyorum. Tekrar batıyorum. Çok kolay bir model aslında. üç tane. Şimdi birleştireceğimiz için e, birincisini istediğimiz uzunluğa kadar örüp kenarını bu şekilde tamamlamamız gerekiyor komple. Şimdi şu boşluğa giriyoruz. Yine diğer tarafa on tane yapmıştık. Bu tarafa da on tane sık iğne yapıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle düzeltelim. Bu onuncuyu bakın şurada, şuradaki sık iğnenin üzerine batalım. Şöyle birleştirelim. Sonra buradan hemen alttakinin boşluğunun içine giriyorum. üç tane zincir, bir pipirik. Aynı şekilde burayı da örmeye devam ediyorum. Evet, şöyle yapayım. Şimdi göstereceğim. Şöyle tamamladık. Şimdi alta doğru ilerliyoruz. Yani şu yuvarlakların bir tarafında dört pipirik, diğer tarafında da dört tane pipiriğimiz olacak. on tane sık iğne buraya yapıyoruz. Burayı da aynı şekilde yapıyoruz. Tam sona kadar, şu başlangıç noktasına kadar böyle gelelim şimdi. Evet, bakın alta kadar geldim sık iğne yaparak. Şimdi bunun gibi bir tane daha yapıyorum. Tam şuraya geldik, birleştirdik bu arada. Buradan ipimizi keseceğiz artık. Keselim hatta. Şimdi bunun gibi bir tane daha yapıyorum. Bir e, kenarına, evet şöyle ütüleyince daha güzel duracak arkadaşlar. Bir kenarını yaparken buradan birleştirerek örmeye devam edeceğiz. Evet, bu şekilde şimdi iki taneyi hazırladım arkadaşlar. Bunu da kenarına gittim buraya kadar. Şimdi diğer kenara giderken şöyle göstereyim. Şuralar uç kısımlar, buralar başladığımız yerler. Diğer kenara giderken bu iki pipiriği yaparak yaparken daha doğrusu ekliyoruz. Şuraya kadar yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane pipirik yaptım. sekiz ve dokuzuncuyu buranın da sekiz ve dokuzuncusunu ekleyerek devam edeceğiz. Evet, şimdi buraya da girdik sık iğne ile. bir, iki tane zincir çekiyorum. Diğerini elime alıyorum. Bakın şuradan önce buradan, sonra buradan. Buraya tığımızı geçirelim. Şöyle modellerin ters yüzleri birbirine baksın. Bir sık iğne yaparak birleştirdim. Bir tane de zincir çektim. Şimdi burası yine aynı yere batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Bir sık iğne ile iki zincir çektim. İkinci bir pireye geldim. Birleştirdim. Tekrar bir zincir çektim. Aynı boşluğa bir kez daha battım. Bir sık iğne. Şimdi boşluğun içine boşluğun içine yine on tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar şimdi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, pardon şurayı düzeltelim. yedi, sekiz, dokuz ve on. Geliyoruz şu çıktığımız boşluğa yine önce birleştirip sonra diğer boşluğa geçiyorum. Bir sık iğne, üç tane zincir, bir sık iğne daha. Diğerine geçtim. Bir sık iğne, üç tane zincir, bir sık iğne daha. Şimdi son iki boşluk kaldığında yine bir sık iğne ile girdim. iki tane zincir çektim. Şimdi burayı birleştirdik. Buradan iki tane pipirikten tekrar birleştireceğiz. bir iki sondaki ikinciye girdim. Bir zincir çektim, döndüm. Aynı boşluğa yine bir sık iğne. Yani örme şeklinde bir değişiklik yok. Aynı şekilde örüyoruz. Sadece bu son iki pipiri yaparken diğer şerite birleştirerek devam ediyoruz. İkinciyi de birleştirdik. Tekrar sıradaki boşluğa on tane trabzan, pardon trabzan diyorum, sık iğne yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Buradaki boşluğa giriyoruz. Şöyle birleştiriyoruz. Diğer boşluğa geçiyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. üç zincir kapattım. Bir sonraki boşluğa girdim. üç tane zincir, tekrar aynı boşluğa kapattım. Son iki boşluğum kaldı. Bir sık iğne, iki zincir. Tekrar geliyoruz şimdi. Bir sonraki pipiriyi birleştirdik. Bir zincir. Diğerine geçtim. iki zincir. İkinci pipiriyi birleştiriyorum. Bir sık iğne yaparak birleştirip bir tane zincir çekiyorum.
Evet, buradaki boşluğa yine on tane sık iğne yaparak aşağı iniyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Alttakine girdim. Bunu da birleştirdim. Bir tane kaldı şimdi. Bakalım şöyle yine. Evet, şimdi sonuncuyu da birleştirerek bitiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde olacak birleştirmemiz. Tabii siz daha uzun şeritler yaptığınız zaman daha uzun birleştirmeler olacak. Ben şimdi birleştirmeyi gösterebilmek için böyle dört tane yaptım. Yine son iki boşluğa geldim. iki zincir. Burada da son ikinciye batıyoruz, birleştiriyoruz. Evet, en son boşluğa da geldik. Buna çok güzel perde oluyor arkadaşlar bir de. dört, daha kalın iplerle de yapabilirsiniz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi ilk yaptığımız sık iğneye de giriyorum. Şu şekilde birleştirdim. İpimi kesiyorum. Yani önemli olan ilk şeridi istediğiniz uzunlukta yaptıktan sonra diğer şeritleri de yapıyoruz. Bir tarafına giderken diğer tarafına ekleyerek devam ediyoruz. Üçüncüyü de aynı şekilde bu tarafa şöyle iki pipirikten birleştirerek devam edip uzun uzun şeritler örebiliriz. Evet, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha güzel modellerde görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.